Başladık mı? Merhaba dostlar. Yanımda Hava Harp Okulu öğrenci annesi Melek Çetinkaya var. Bugün beni ziyarete... Tamam, kapattık, kapat, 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 kapat. Arkadaşlar kapattık, bir açıklama yapıyoruz sadece ya. Lütfen ayrı yaparsın. Ayrı. Lan bir şey yok ki, bir şey yok. Ya bir şey yok ki ama yani. Ya bir fotoğraf alayım. Evet. Gördüğünüz gibi sadece oğlunun fotoğrafı olan bir döviz vardı elinde. Döviz de değil yani. Oğlunun fotoğrafı. Ya elimde bir şey yok. Ne için alacaksınız? Açıklama yapıyorum. Ne için alacaksınız? Anlayamadım ki yani. Evet. Döviz yok elimde. Hiçbir şey yok. Bana da gözaltı yapılmasını istediler. İlginç bir ülkede yaşıyoruz. İnsanlar en demokratik hakkını, barışçıl basın açıklaması hakkımı bile kullanamaz durumdayım. Gördüğünüz gibi demokrasi sadece başkaları için, birileri için var. AKP'liyseniz demokrasi var bu ülkede. AKP'ye muhalifseniz demokrasi yok. Hemen gözaltı aracı. 4 tane polis aracı var şurada. Bir kişinin yaptığı, tek başıma buradayım. Melek Çetinkaya da beni ziyarete gelmişti. Çok ilginç bir durum işte. Türkiye'de demokrasinin geldiği noktayı hep birlikte izliyoruz.